Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Anne'nin dünyasına hoş geldiniz. Biz annemleri alacağız şimdi, abimleri alacağız. Lütfü'yle Ayşen, çocuklar ve sizi bir ev turuna götüreceğim. Çok güzel bir ev turuna arkadaşlar. Söz vermiştim. Allah'ım benim kızım da. Ben inanmıyorum. Yolun ortasında <laughs> TikTok yapıyor. Ekip tamam mı ekip? Gelin almaya gidiyoruz. <laughs> 3 araba. Hazırlar hadi. Tamamlarmış. Vah, sollandık. Sollandık. Aha, robot sollamadı. Robot elmayı kaptı hemen.
Und schmeckt gut.
Schmeckt gut. Güzel mi? Ha. Hadi bakalım.
Jetzt Kamerayı giy.
Evet arkadaşlar. Bugün size ev turu. Yeğenim Lütfü ev aldı. Ev aldılar. Ama bize biraz uzak. Bize uzak ama ev. Biz ilk defa görüyoruz. Bizi bugün ilk defa getirdi buraya. Kocaman bahçeli bir ev. Aşağıları falan. Dedim sizlere bir ev turu yapayım. Lütfü. Biliyorsunuz Lütfü benim yeğenim, abimin oğlu ama Lütfü bizim elimizde büyüdü. Biz o zamanlar yengemlerle beraber duruyorduk. Yani kendi oğlum gibi. Ben hiçbir ayrım yapmam. Onun için Lütfü'nün evi benim evim sayılır. Dur bakalım Lütfü ne diyecek bu duruma. <laughs> Ben buraya geliyormuşum, ben de oturacakmışım bu evde. Ben de istiyorum bu evden payımı. Biz şimdi baktık eve. Girdik. Şimdi size bir göstereyim arkadaşlar. Biz bakarken çok sesli oldu. İlk katına şimdi böyle bir girişten şöyle size bir evin büyüklüğünü göstereyim. Ben şok oldum. Böyle evden girişimiz. Burası giriş kapısı. Burası garaja gidiyor. Burası bahçeye gidiyor. Ve böyle giriyoruz. Burası ilk katı. Aşağıda da bir ev var. Yukarıda da yani tavan ama oraya da yani bir kat ev yapılabilir. Şimdi burada Ayşenler kendileri duracakları bölüm. Kapıdan giriyoruz şöyle ve salon. <laughs> Şimdi arkadaşlar acayip büyük ya, acayip büyük. Şimdi bakın böylece salon. Ben şimdi burada mutfaktayım. Mutfaktan böyle odalar böyle ayrılıyor. Biz şimdi yine dönelim böyle mutfağa girelim ve mutfağa dedim pardon, burası şey odası, yemek odası. Bu evin sahibi ta önceden tabii kocası vefat etmiş kadının, sonra kadını yaşlılar şeyine götürmüşler, yaşlılar esirgeme evine ve burayı şimdi satıyorlar tabii, oğlu satıyor. Böyle eşyaları burada komple duruyor. Kadın hiçbir şeyini boşaltmamışlar, evin oğlu da boşaltmamış. Burası şey yemek odası, bakın dolapları. Burada koltuğu.
Burada Eckbank'ı, böyle köşe oturma yeri. Buradan sonra tekrar böyle şeye geçiliyor. Mutfağa geçiliyor buradan. Burası mutfak komple böyle. Bakın arkadaşlar, bana lazım böyle büyük bir mutfak. Görüyor musunuz? Buradan bu duvarı indirip buraya icabında şey de yapılabilir. İnsil de yapılabilir. Yani böyle. Ve bu mutfaktan tekrar böyle buraya giriyorsunuz. Kocaman bir şey, keler gibi yanında. Speicherraum, Speicher diyoruz biz burada. Bilmiyorum artık. Aynen böyle. Tabii şimdi siz bu mobilyalara veya eşyalara takılmayın. Dediğim gibi o kadın her şeyini böyle bırakmış gitmiş. Burada oturma odası. Buradan oturma odasına giriyoruz. Bakın oturma odası daha düzenli duruyor arkadaşlar. Hiçbir şeyini bozmamış oğlu, böylece duruyor. Burası da oturma odası. Bakın ne kadar büyük. <laughs> Allah'ım, ben de ikide bakın bakın dedim, kaldım artık. Oturma odasının büyüklüğüne. <laughs> Çok güzel, çok çok güzel. Yani şuraya bir televizyon koysan, buraya koysan daha da ne kadar çok yer var. Sonra buradan kapıdan çıkıyoruz. Burası salon ve burada böyle bir gardırobu. Burada yine bir dolabı. Bakın ya dekorasyonlarını falan bile yani bırakmışlar. Ayşe ne demişler? İstediğini alabilirsin, istemediğini at. Evet, şimdi burası da yatak odası. Anne baba yatak odası. Bakın yatağı bile burada duruyor daha. Tabii bunları kaldıracaklar, atılacak daha. Siz şimdi dediğim gibi mobilyalara pek dikkat şey yapmayın. Burası da böyle yatak odası. Ne kadar büyük. Her odadan da böyle buraya terasa çıkılıyor. Sonra balkona, pardon, balkona çıkılıyor. Orayı da göstereceğim. Yatak odasından çıkıyoruz. Hemen karşıda tuvalet. Burası ayrı tuvalet. Ve onun yanında banyo. Banyosu böyle. Bakın. Banyo mobilyaları falan daha bakın. Böyle renk yaptırmış tabii o zaman için. Yanında da duşu da var tabii. Ve burada bir çocuk odası. Böylece ben ışığı yakmadım ama çok büyük. Yani <gasps> saray gibi bir şey. Burası çalışma odalarıymışmış onların. Bakın burada bir oda. Ve buradan yine şeye çıkılıyor. Balkona çıkılıyor ve burası yine bir oda. Bu da herhalde oğlunun odası mıydı neydi artık arkadaşlar, bakın. Yazık. Eşyaları komple duruyor. Böyle kocaman bir oda. Şimdi böyle bir bakalım nasıl. Büyüklüğe bakar mısınız? Böyle böyle yürüyorsun, kocaman bir ev. Ay çok güzel, çok güzel. Evet, evin büyüklüğü şahane. Ve ne demiştim? Terasa, balkona çıkalım şimdi. Buradan da balkona çıkılıyor. Bakın şu balkonun büyüklüğüne bakar mısınız?
Yürü yürü bitmiyor. Buraya ne konur? Nasıl doldurulur bu ev bütün? Bakın odalar burada. Evet, buradan da şu odalardan hani bir tane kapı vardı ya. Evet, bu tarafta tekrar balkon. Böyle çocukların odasından çıkılan falan, yatak odasından böyle. Ah, bakın bir de burası da böyle kocaman bahçe. Ve burada alt kat. Oraya da ineceğiz şimdi. Burası da alt kat. Böylece. Manzara çok güzel. Manzara. Şimdi devam ediyoruz ve buradan bu evden çıkıyoruz. Böylece çıkalım bakalım. Bizimkiler aşağıda. En iyisi aşağıya gitmeyeyim. Onlar çok çene çalıyor aşağıda. Yukarıya çatıya göstereyim size. Çatı daha tabii işlenmemiş. Ama buraya da işlenebilir. Burası çatının, şu köşenin güzelliğine bakar mısınız? Şu köşeye ne güzel bir, ay ne bileyim böyle bir video çekme köşesi gibi bir şey. Tabii ben kendime göre konuşuyorum şimdi de. Ama Hatice'ye falan güzel bir köşe kızına yapabilir buraya. Ve burası da kocaman baştan başa çatı arkadaşlar, bakın. Baştan başa çatı. Böyle. Buraya artık eşyaları doldurabildiğin yere kadar. Lütfiye dedim zamanın gelince tabii hemen ev alıp öyle bir de ev tekrar yukarısı işlenmesi kolay değil tabii ki. Bir sürü daha aşağıya mobilyası şunu bunu lazım. Buraya dedim sonra buraya işlettir. Buraya da bir şey olsun. Bir daire gibi bir şey olsun. Evet, şimdi buradan tekrar merdivenlerden iniyoruz. Böylece. Ve sonra aşağı kata gideceğim. Size aşağı katı göstereceğim. Bahçeye geçtik de kafam karıştı biraz. Bu girişten gelen kapı, şurası garaj. Neyse. Burası arkası. <laughs> Evin arkası mı önü mü desem iyice şaşırdım artık. Bakın arkada yan tarafı arkadaşlar, bakın. Şuranın büyüklüğüne bakın. Burası komple zebze bahçesiymiş değil mi Ayşen? Önceden kadının burada zebze bahçesiymiş. Sonra bakın buradan merdivenden iniyorsun. Böyle aşağıya doğru gidiyoruz. Şunlardan ben Macaristan'da toplamıştım. Kayınvalideme gittiğimde Pampas Grass'ın bir çeşidi. Evet, bura böyle. Bakın buraya bile yani masa musa koyabilirsin yani, böylece gidiyorsun. Allah'ım ya Rabbim, elma topluyorlar. Burası alt katın böyle terası arkadaşlar, bakın. Of, bahçenin büyüklüğüne bakın, bahçenin büyüklüğüne. Bahçenin şöyle elma topluyorlar bol bol. <laughs> Elma ağacı. Yok yok, ağacın üzerine falan çıkmayın, bir de düşüp düşecekler hepsi. Burada da bir ağaç var.
Yardım edeyim mi?
Ay hepsi dibine düşmüş tabii. Çok mu güzel? Bu ne ağacı?
Kiraz.
Allah!
Çok güzel oluyormuş.
Hadi bakalım, kirazımız da oluyor yazın. Bana ne oluyorsa sanki.
Erik ağacı da var.
Orada da erik ağacı.
Elma toplayıcı alıp gelecek.
Evet, elma toplayıcı. Burası bakın böyle dıştan yani böyle komple balkonu. Bu aşağı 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 kat.
Yapraklarımız da var artık.
Ey, ay, yapraklar da var. Allah. Dur. Ayşe'nin arkasından gideyim ben hemen şöyle. Bir de aşağı kata bakalım. Burada da oğlu mu duruyormuş Ayşe, ne yapıyormuş? Burada kim duruyormuşmuş?
Çocukların ayrı ayrı.
Çocukları. Aynı yukarısı gibi burası. Bakın aynı biçimi ama sadece buraya kadın mutfak yaptırmamış. Çocukları herhalde onunla yiyip içtiği için yukarıda böyle bir oda yaptırmış. Burası yine oturma odası ama yatak odası, yer yatak odası, yer oturma odası gibi kullanıyorlarmışmış. Bu mobilyalar da benim çok hoşuma gitti. Bakın şu tahta mobilyaları görüyor musunuz? Hakiki tahta. Rengi de çok güzel. Ayşe'ne dedim, Ayşe bunları attırma, bunları kullan. Bence bu çok güzel. Bir genç odası için mükemmel. Koyabilir icabında bu dolabı böyle. Aynen böyle yukarısı gibi devam ediyor. Burası dışarı gidiyor. Burası yine bir oda. Burası yine tuvalet.
Burası çift tuvalet banyo.
Burası da öyle.
Yine tuvalet var burada.
Evet. Burada da tuvalet var yine. Buranın fayansları başka renk.
Ya.
Ya evet şöyle. Burası yine bir oda. Bakın burayı da artık çocukları nasıl kullanıyorduysa buraya da bir oda. Ay şu şey hoşuma gitti çok, hatırlayanlar. Benim annemin de vardı bir zaman bundan. Böyle yatak odası için yatak odası aynı şeyi. Komodin ne deniyordu bunlara ya? Bir şey deniyordu bunlara. İsmini bilemedim. Evet böyle. Ve yine burası da şey olarak, Keller olarak Werkzeug, yani bir şey yaptıkları zaman burayı kullanıyorlarmışmış işte. Bakın burada öyle bir oda. Yani buraya icabında Lütfü kiracı koyacak, bu aşağı kata düzenlenip buraya bir kiracı alacaklar. Allah, benim kızım da elma yiyormuş. Siliham, Siliham, Siliham. Heh. Oo, benim kızımın elma toplayacağı varmış. Dur dur, kafana gelmesin. Dur dur dur. Allah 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 Allah. <laughs> Kızım senin elmanı soydular mı? Aşkım. He he he. Güzel mi? Ay leka leka. Bakayım bir elma. Halaya da elma vereceğim mi halaya? Nam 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 nam. Ay ekşi mi? <laughs> Ay elmalar hakikaten. Poşet getireyim de ben bir de toplayayım bari. Bu elmalar ekşi olan mı tatlı olan mı? Hepsi mi tatlı? Hepsi tatlı. Robert tatlı tatlı diyordu. He? Bu sağ mı?
Evet.
Tatlı.
Hä, und aber die sind doch nicht. Hä?
Hepsi tatlı. Ay çok güzel. Kendime elma toplarken çekemedim. Ne yapayım? Ben çektiğim için kameraya Robert da Lütfü'yle evi keşfediyorlar, iyice inceliyorlar, ediyorlar. Ne yapılacak, ne edilecek. Böyle ne güzel aracı böyle salladım, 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 elmaları düşürdüm. Ama bayağı topladık. Daha bunların buraya girmesine bir ay mı var, 1,5 ay mı var değil mi Ayşen? Bilmiyorum. Ayşen de gitti. Bilmiyorum artık. O zamana kadar ben gelir miyim, bir daha gelmez miyim? Robert birkaç kere gelir artık yardım etmek için. Ben de taşınırken, düzerken bir şeyler yapacağız artık inşallah.
Bana getirmiyor arkamda.
Ah kuzum, sen dedenin çomağını mı aldın aşkım? Ah, yürüyüşe bak, yürüyüşe, yürüyüşe. Ha, çirkin seni. Tık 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 yürünüyor. Ha, gidişe bak, gidişe. Nereye gidiyor, nereye? <laughs> Nereye? Gezmeye mi?
Bak bostan da şurada, bostana bak.
Evet. Hani bostan?
Diye.
<laughs> Ne bostanı baba, bostan değil o, dekorasyon. Gidiyor gidiyor. Ha. Tam senlik burası artık Hatice. Burada koştura koştura büyürsün. O kimmiş? Baby. Ben Zeliha'ya Hatice mi dedim? Demişimdir vallahi, kusuruma bakmayın. Benim güzel kızım, sen buralarda oynayacak mı artık? He? Ay oraya gitme kızım. Dur sen oraya gelme, dur. Ben şurayı çekeyim, gel elini ver bana. Elini ver bana halaya. Ha? Aferin benim kuzuma. Ah kuzum benim. Bir de Spielplatz'ına bakalım. He, anne var orada kuzum. Anne orada, gel. Bak burada böyle hemen evin arkasında güzel bir oyun alanı çocuklar için. Burada çok güzel. Burada Zeliha'm oynayacak oynayacak. Acayip güzel ya. Bakışa bakın. Of manzaraya. Çok güzel. Çocuklar için birebir. Ne? Sen burada oynayacak mısın aşkım? Aa, kaymağa kalkma sakın. Aa, sakın sakın kuzum. Burası da garaj. Buradan böyle giriliyor. Dışarıdan da giriliyor tabii ki. Burada atılacak eşyaları doldurmuşlar değil mi Ayşen?
Şu kapı otomatik.
Bunlar otomatik kapı buradan. Bu eşyalar daha çıkacak. Voy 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 voy. Bu ev bana lazımdı. Neyse Ayşen, bu ev benim sayılır ha. Ona göre. Evet, ben biraz arsız halayım. Her şey benim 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 diyor. <laughs> Yok sağ olsunlar, yeğenlerim benim bir tanedir. Hiç halalarından bir şey kıskanmazlar. Ben diyorum ki 10 sene sonra aşağı katı bana ayarlıyorsunuz. Ben taşınıyorum alt kata. Teras benim oluyormuş. <laughs> Robert'a diyorum ki bu ev tam bir YouTuber evi arkadaşlar. Tam bir YouTuber evi. Kocaman böyle. Her yerde hani böyle ferahlık. Benim ev gibi değil. Mutfakta çekim yap. Ferah. Odaları ferah. Bahçesi ferah. Ne bileyim.
Ah, ah, ben şimdi Ayşe'ninle bir bu evi güzel düzerim, ona yardım ederim. Beraber düzeriz böyle kendi evim gibi. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim buradan. Kendi evim, kendim almış kadar, yani kendi evim gibi şu an seviniyorum, biliyor musunuz? Yani yeğenimin böyle burada bir ev sahibi olması. Allah'ım bütün gençlerimizi veya herkesi, herkes isteyen herkese böyle bir ev veya ev sahibi olmayı nasip etsin. Güle güle otursunlar diyorum. Yani şimdi ben bu videoya başlık atacağım. Yeni evimizin turu diye arkadaşlar. Şimdi lütfen kızmayın bana ama dediğim gibi benim zaten yeğenlerim çok yok. Onun için diyorum ya, ben çok seviyorum yeğenlerim. Onlar da beni böyle hiç kendi annelerinden, babalarından hiçbir zaman ayırt etmezler bizi, her şeyde olsun. Onun için Allah razı olsun diyorum. Onun için arkadaşlar evi diyorum ki kendi evim kadar şu an yani seviniyorum kendi evim gibi. En çok da ya şu mutfak, bakar mısınız? Şu mutfak ya, şu mutfak, şu duvarı diyorum. İleride tabii ki hepsini bir anda yapamazlar. Çok büyük ev. Hepsinin tamirini, hem evi satın al hem tamirini. Şu duvarı buradan yıktıkları anda şurayı yıktığın zaman şuraya bir güzel mutfak olur ki. <laughs> Anlatamam size. Evet yani şahane. Çok güzel. Tabii ki dediğim gibi ikide bir söyleyip duruyorum. Ben de bir söylediğim şey ya. Allah'ım çenem düştü. Şimdi cümbür cemaat toplandık. Ayşe'ne geldik. Pizza partisi mi yapacaktık? Neydik be? Evi kutlayacağız artık. Yeni evimizi kutlayacağız. Ne oldu? <laughs>
Titriyor.
Soğuk ya, soğuk. Papası çabuk gel, çabuk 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 bak. Bak kızına bak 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 bak. Robot da pizza deyince pek hoşuna gidiyor. Pizza. Gel. Immer wenn wir Pizza sagen, gefällt dir das. Ya hemen. Babacığım pizza canı istemiş. Babam orada diyor ki bir şey oldu. Pizza mı yiyeceğiz? Pizza mı diyor. Babam öyle deyince bizim de içimize sinmedi. Hem dedik şöyle bir toplanalım.
Ekmeğimiz de yok ya.
He?
Ekmeğimiz.
Ekmeği ne yapacağım? Pizza sipariş verdik ya.
Pizza yemeyenler belli mi olur?
Yok yok, herkes yer pizza. Pizza herkes yer.
Abay. Ne diyorsun sen?
Şunun pizza yiyişine bakın. Allah'ın aşkına şunun pizza yiyişine.
Ne diyorsun sen? Allah!
Oo yerim ben.
Hamde, Hamde.
Ay değmeyin kızıma.
Hamde, Hamde, tabii.
Benim kızım pizza yiyecek.
Ece.
Abo kızıyor bir de. Abo <laughs> neler anlatıyor.
Bu tabak mı oldu?
Lütfü diyor ki bir daha size diyor evi kutlama pizzası yemeği bu diyor. Bir daha size yemek yok diyor ona göre.
Tabii bir dahaki seneye mangal artık.
Allah Allah. Biz yapar getiririz Lütfü hamur işi, salatalar gene değil mi? Evet. Ala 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 ala.
Bu benim kabahatim oldu herhalde. Bir şey mi yapacak yiyeceğiz dedim.
Pizza yiyeceğiz dedin. Hayır baba, senin kabahatin olmadı. Çok güzel oldu. İyi ki de söylemişsin yani. Bak ne kadar canımız istiyormuşmuş. Eve geldik arkadaşlar. Çayımızı da içtik. Geldik. Hava bugün acayip soğuktu. 8 derece miydi neydi? Tabii evin içi de soğuktu. Durulmayan ev. Dışarısı da soğuktu. Bahçede elma falan topladık. Bahçede durduk.
Ve Lütfü'yle gittik orada. Çayımızı da içtik, pizzamızı da yedik, kutlamamızı da yaptık. Geldik. Saat 8.30 Mile'ye hemen yatağına gönderdik. Robot da yukarı çıktı. Ben de dedim videomun sonunu yapayım. Zaten bugün yapılacak başka bir şey yok. Bugünkü vlogum ev konumuzdu. Almanya'da ev almak arkadaşlar. Evet, o evi, Lütfün orada aldığı evi bizim buralardan alsaydık iki misli fiyatınaydı alsalardı. Ama o tarafta çok güzel arkadaşlar. Yani kaldıkları yer o kadar küçük bir yer değil. Çok da büyük bir yer değil. Yani böyle çok güzel. Evin olduğu yer de çok güzel. Yani ben çok beğendim. İnşallah, inşallah o evi Ayşen'den döşerken, tamir ederken, Robert da tabii yardım edecek. Biraz boyalarında, şunda bunda, taşımasında. O zaman hep beraber, hep beraber sizi videolarımda böyle gösteririm. Size videolarımda gösteririm neler yapmış, nasıl döşemiş, neler koymuş. Ama şunu söyleyeyim, o evin içini dört dörtlük döşemek için bir sürü para lazım arkadaşlar. Olmaz öyle bir günde, yani bir anda bir gün nereden çıktı? Yani böyle hemen girdiğinde yapılacak bir şey değil. Ben dedim hiç acele etmeyin, yavaş yavaş yapın. Ev çok güzel. Yani siz daha gençsiniz. Yavaş yavaş hepsini yaparsınız dedim. Önemli olan ilk adımı atmak. Ben çok sevindim bu eve almalarına. Bize biraz uzak olacaklar ama olsun. Varsın uzak olsun. O kadar uzak değil yani. Arabayla gidilir gelinir. Yani önemli olan onlar kendileri için bir şeyler yapıyorlar. Kendileri için bir mülk aldılar. Bizim yapamadığımızı gençler yapsın, onlar yapsın, onlar dursun. Yani en büyük dileğim bu. Bugün böyle çok mutlu bir günümdü. Yani hani insan böyle bir ev alır da evine gider görür kendi evi gibi. Aynı öyle bir duygular içindeydim. Evet, umarım videom hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hep beraber tabii ki göreceğiz demiştim. Videoma bir beğeni, kanalıma abone olursanız sevinirim ve bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.